Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün size biber kavuracağım. Sarımsaklı, yoğurtlu, basit ve çok çabuk olabilecek bir yemek. Önce yağımızı koyuyoruz. Bakın arkadaşlar, şu kadar yeterli. Zeytinyağıyla sıvı yağı karıştırıyorum ben. Sonra biraz şey olsun, biberlerimizi atıyoruz.
Evde fazla kalmış biberler.
Evet. Yani bunları değerlendirmek açısından biberlerimizi doğradık. Şimdi buna tuzunu da atalım. Kolumuzu da yakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun kapağını kapatacağım. Bu yavaş yavaş sönecek, kavrulacak. Sonra işte bir kiloya yakın biber, üç adet domates, minik kabuğu soyulmuş doğranmış, tuzumuz, üç adet domates, minik kabuğu soyulmuş doğranmış, tuzumuz, yağımız, karabiberimiz.
Karabiberimiz
Şimdi bunu kapatıyoruz ve kavrulmaya bırakıyoruz. Evet, biberlerimiz yumuşadı arkadaşlar. Şimdi üç domates, üç tane domatesimizi koyuyoruz. Bununla da kavrulacak. Eğer acı seviyorsanız, biberiniz acı değilse,
ki bizim değil.
evet, böyle biraz acı atabilirsiniz. O da bir tat verir. Şimdi domateslendi. İyice kavrulacak. Sos kıvamına gelecek domates. Şimdi kapatıyoruz ağzını. Evet, domatesler sos kıvamını aldı arkadaşlar. Şimdi altını hızlı açtım. Tamamen suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Suyunu çekecek, yağıyla kalacak. Evet. Bakın arkadaşlar, suyunu iyice çekti.
Bunu zoom yapalım.
Evet. Aldı arkadaşlar. Şimdi altını hızlı açtım. Tamamen suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Suyunu çekecek, yağıyla kalacak. Evet. Bakın arkadaşlar, suyunu iyice çekti.
Bunu zoom yapalım.
Evet.
Şimdi bunu kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Birazcık karabiberimizden atalım üstüne. Evet. Şöyle. Yarım tatlı kaşığı karabiberimizi attık. Biraz dinlensin. Servis tabağımıza alacağız. Evet, nefis bir kızartma oldu arkadaşlar. Afiyetle yiyin. Buyurun. <laughs>
Hadi çabuk yiyin hemen.
Hemen hemen çabuk çabuk yiyin. Ekmeğinizi bandıra bandıra yiyin. <laughs> Bugünkü programımız da burada bitti arkadaşlar. İnşallah yarın değişik bir yemekle görüşürüz. Hepinizi öpüyoruz.
Öpüyoruz.
İyi akşamlar.